Terazi burcu sıfır yedi on üç Nisan haftası. Tarot kartı. Aziz. İş kariyer. Aziz kartı. Bu hafta iş hayatında düzen, disiplin ve bilgiye saygı temasını ön plana çıkarıyor. Kurumsal alanlarda çalışan teraziler için yöneticilerle uyum, hiyerarşik sistemlerde ilerleme gündemde olabilir. Eğitim, danışmanlık, hukuk, din ya da akademik alanlarla ilgili işler ön planda. Yeni bir şey öğrenmek ya da mentorluk almak, vermek, kariyerinde önemli bir sıçrama yaratabilir. Anahtar, bilgiyi ciddiye al, deneyimi olan kişilere kulak ver. Para, finans. Finansal anlamda bu hafta, geleneksel ve sağlam adımlarla ilerlemek önemli. Ani harcamalardan kaçınmalı, bütçe ve planlamaya sadık kalmalısın. Aileden ya da büyüklerden maddi destek alma ya da finansal bir miras konusu gündeme gelebilir. Bu hafta maddi anlamda güvenli limanlara yönelmek faydalı olacaktır. Sabırlı ol, kısa vadeli değil uzun vadeli güven arayışında ol. Sağlık. Aziz kartı. Sağlığı disipline etmenin zamanının geldiğini söyler. Rutin kontroller, beslenme disiplini, meditasyon gibi düzenli alışkanlıklar bu hafta sana çok iyi gelir. Kronik rahatsızlıkların varsa uzman görüşüne başvurmak çok doğru olur. Alternatif şifa yöntemleri yerine bu hafta bilimsel yaklaşımları tercih et. Genel not. Sevgili Terazi. Bu hafta sana bilgelik ve sabırla yol al diyor. Kararlarını alırken geleneksel, sağlam ve deneyime dayalı yaklaşımlar sana rehber olacak. Eğer içten içe bir yön arıyorsan, doğru cevaplar bilgiye ve içsel sezgilerine kulak vermekte. Rehberliğe açık kal, senin için çizilen yolda güvenle yürüyorsun.